Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yepyeni haberlerle yine sizlerleyiz. Sosyal medya fenomeni Mika Raun'un değişimini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Birçok operasyonlar geçirmiş e, ve eski fotoğrafını e, sizlerle paylaşıyorum. Şimdiki halinde e, sizler fotoğrafları izlerken görebilirsiniz. E, nasıl değiştiğini izlersiniz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hep takipte kalın. Bizleri izlemeyi unutmayın. Yepyeni haberlerden haberdar olun. Hoşçakalın arkadaşlar.